Şakir!
Emredin komutanım.
Arama var. Aç dolap kapaklarını.
Emredersiniz komutanım.
Asteğmenim, sen de yatakları kontrol et.
Emredersiniz komutanım.
Merhaba Fato. Ben sana bir hediye aldım. Ufak bir hediye. Yılbaşı için. Aslında o zaman verecektim o gün dükkanda. Ama Mehmet vardı. <laughs> Onun yanında da veremezdim değil mi? Yani adamın böyle gözüne sokar gibi. Hayır çünkü şey ya hani siz daha ön... Ya aslında beni çok fazla ilgilendirmez tabii. Ama canım onun da bana atmadığı trip kalmadı. Neyse. Asıl benim söylemek istediğim... Fato, ben seni seviyorum. Hem de çok seviyorum.
Ben de seni sevgilim.
Ama kartopu kimse giremez demişti.
Ya oğlum boş ver şimdi kartopunu martopunu. Şaşkın. Oğlum git konuş kızla. Oturt karşına. Bak abicim de böyle böyle de. Lan ne bileyim işte seviyorum evleneceğim de bir şey de ama. Sinyor. Aşkından verem olacaksın oğlum.
Birliğinizde görev yapan erbaş ve erler arasında iyi derecede bilgisayar bilen ve en az 2 yıl bir muhasebe bürosunda çalışmış ve askerliğinin bitmesine 6 aydan fazla olan personelin 1. Ordu Komutanlığı Personel Başkanlığı'na bildirilmesini rica ederim. Bu tarif ettikleri kişiyi sanki bir yerden tanıyorum ben.
Neymiş o ya?
2 sene bilgisayar. NATO görevine mi?
Hı.
Artık NATO'nun paralarını Türk askerlerine mi saydırıyorlar?
Ha. Yüzlük euro demiş ki beni Türk muhasebecilerine emanet edin. Ne bileyim oğlum ben bilsem sana getirmezdim herhalde değil mi? Şu bütün bölüklere dağıtılan öncelikli emirler var ya, onlardan biri işte.
Bakarız abicim sonra. Şu anda NATO ile değil sadece FATO ile ilgileniyorum.
Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına der bir şarkı, bilir misin sen onu?
Kurban Bayramı'nda babanı aradığında seni yine terslemişti. O zaman ben seni sabaha kadar dinlemiştim ama.
Aman be, ne şantajcı adammışsın sen de ya. Bana niye anlatıyorsun abi fatomato? Git kendisini anlat, bana niye anlatıyorsun?
Anlatacağım abicim. Cumartesi günü anlatacağım. Ya anlatırken yanımda durur musun?
Yok artık. Gidip ben anlatayım, sen hiç zahmet etme istiyorsan.
Vallahi bana uyar.
Ah be Mehmet'im. Elimde olsa gerçekten canım feda ama şu yakışıklı kardeşinin cumartesi günü çok önemli bir randevusu var.
Ertele.
Olmaz. Bütün Türkiye arkamda lan. Borsanın tavan yapması bile benim atacağım gole bağlı yani, sen düşün. Levent Üsteğmen bile çarşı kağıdına çarşıya çıkması milletin menfaatinedir diye yazmış.
Ya atma be, atma be. Kağıtlar bende nereye yazıyor?
İyi geceler yavrum sana. Fatolu rüyalar.
Anam! Gökhan Sınıf Ankara emret komutanım.
Ne emredeyim Gökhan?
Şey komutanım, dolabımda bir şey unutmuşum da onu alacaktım.
Bu şeyi mi alacaktın?
O ne Gökhan?
Aa, ekmek komutanım, arasında beyaz peynir soğan var. Kuru kuru gitmedi biliyor musun? Sabah bırakmıştım, almaya geldim.
Dolabında yiyecek bulundurduğun için çarşı cezalısın. Çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Şakir!
Evet. Hayt be! Allah'ım! Hem ses hem de resim yeteneği vermişsin şu terliksi kuluna. İşte sanatçı ruhu bu. Bu.
Canım benim, bu sendeki ruh tuz ruhu olmasın sakın. Hani sahneye çıkınca uçuyor ya, o bakımdan. <laughs>
Bakayım lan neler yapmışsın serseri yine. Bismillahirrahmanirrahim. Şş, oğlum bu birine çok benziyor ama kime bak tam çıkartamadım ha.
Sana benziyor.
Hadi be.
Evet işte aynı mahzun gözler. Efendim karakteristik bir burun. Son rötuşlar var ama bu sen.
Bak bana bak terliksi. Yarınki atışta da seni hedef tahtası yaparım ona göre ha. Hayret bir şey.
İşte efendim biz sanatçıların en büyük sorunu da bu. Anlaşılamıyoruz.
Aman.
Ula Arıza, darılmayasın ama tipkisinin aynısı sen ula. Ha böyle köfte dudaklar. <laughs>
Bana bak çavuş, bana köfte deme. Hani köfte ip ince dudağım var benim.
Cemal Bey, üzülmeyin efendim, ben sizi de çizerim.
Ula iyi çiziyorsun uşağım. Müjdeye göndereceğim ha.
Efendim çok affedersiniz ama sırada başkası var. İzninizle. Şimdi efendim, kiraz, dudaklar, evet. Sonracığıma okka gibi bir burun. Efendim elma yanak, yok elma çok masum olur. Onu geçiyoruz. Saçlar, saçlar efendim. En sevdiğim yerler saçlar. Onlar da sırma saçlar, sırma, sırma saçlar. Sonracığıma gözler, ifade, göz, derin göz, büyük göz. Şöyle açalım, iris aralığı. Evet onlar da kirpikler, yakıcı, yakıcı kirpikler, büyük, büyük kirpikler. Evet işte bu. Bilin bakalım bu hangi komutanımızın resmi?
Hangi komutanmış asker?
Dikkat!
Sana diyorum Muzcu.
Vedat Yemişçi İzmir. Komutanım, sanatım sadece hayalimdeki birini temsil ediyordu. Mona Lisa gibi. Ama burada icra ettiğim için özür dilerim komutanım.
5 dakika boş bırakmaya gelmiyorsunuz bakıyorum. Bitti mi hedefler?
Bitti komutanım.
İyi. Eğitime geç kalmazsınız o zaman.
Nasıl? Ne eğitimi komutanım, o kadar çalıştık bir mola hani.
Eğitime dedim. Yürüyün marş marş.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Muzcu. Sen de.
Emredersiniz komutanım.
Bunlar ne Ferit?
Şarj cihazları komutanım.
Öyle mi? Peki neyin şarj cihazları Ferit?
Cep telefonu.